Merhabalar arkadaşlar. Enfizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar diliyorum. Bugün sizlerle Ohm yasasıyla ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Bu dersimizde belli başlı temel soruların ilk kısmına başlıyoruz sevgili gençler. Evet, hemen ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz var. X, Y, Z telleri verilmiş. Bu tellere ait neler var elimizde? Volt ve amper grafiği. Yani potansiyel fark, akım grafiği çizilmiş. X, Y, Z telleri seri bağlandığında eşdeğer direnç R bir, paralel bağlandığında eşdeğer direnç R iki oluyorsa R bir bölü R iki oranımız nedir? Buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi biz telleri seri veya paralel bağlayacağız. Bunun için önce neyi bulmamız lazım? Her bir tel üzerindeki direnci bulmamız lazım arkadaşlar. Önce bir direnç değerlerini bulacağız. Ondan sonra eşdeğer direnci hesaplayacağız. Peki elimizde ne var? V, I grafiği ya da I grafiği. Neydi bizim Ohm yasamız? Vır. Evet arkadaşlar, Ohm yasamız vırdı. Hemen başlıyoruz bu vırın içinde yazmaya. Buradan R'yi çekecek olursam R eşittir V bölü I mıdır arkadaşlar? Evet, R eşittir V bölü I. Bu V bölü I değerine göre her bir direncin nesini hesaplayacağım arkadaşlar? Her bir direncin, her bir telin direncini hesaplayacağım. Hemen bakalım öyleyse. X teli için bakıyorum arkadaşlar. R X eşittir. Hemen grafiğimizde kesişen yerleri buluyorum. Şurası kırk bölü dört. kırk bölü dörtten V bölü I yapıyorum bakın arkadaşlar. V bölü I. V burası, I burası. kırk bölü dörtten on ohm. Evet, geliyorum Y direnci için, Y teli için R Y eşittir. Kesiştiği yerler şöyle bu tam köşe gitmiş arkadaşlar. Herhangi bir yerden alsam olur. Öyleyse ne alacağım? elli bölü on alayım bunu da. Ne geldi? R Y'de beş ohm geldi. Z'ye bakıyorum. Z'nin tam kesiştiği nokta, tam alabileceğim nokta şurası. otuz bölü ondan arkadaşlar R Z eşittir. otuz bölü ondan bunun direnç değeri de nedir? üç ohm. Elimizde üç tane direnç var o zaman şu anda. Bu dirençleri seri bağladığımızda eşdeğer direnç R bir oluyor. Paralel bağladığımızda R iki oluyor. Hemen önce seri bağlayalım arkadaşlar. Seri bağlayalım. Üçünü peş peşe bağladım.
Seri olacak şekilde kaçtı dirençlerimiz? on ohm, beş ohm ve üç ohm. Bunları seri bağladığımda arkadaşlar eşdeğer direnç neydi? Bunların üçünün toplamı on, on beş, on sekiz ohm yazıyorum hemen seri bağladığımızda elde ettiğimiz eşdeğer direnç için. Hemen geliyorum paralel bağlamaya. Bir de paralel bağlayalım bu dirençleri. Paralel bağladığımızda giriş ve çıkış kolları aynı olacak şekilde demiştik. Şu şekilde arkadaşlar. Burası on ohm, burası beş ohm, burası üç ohm olacak şekilde paralel bağladım. Paralel bağlamadaki R eşi nasıl buluyorduk? bir bölü R bir eşittir bir bölü on artı bir bölü beş artı bir bölü üç diyordum sevgili gençler. Bunları nerede birleştireyim? otuzda birleştireyim. altı, on. bir bölü R bir eşittir üç artı altı artı on bölü otuz. Ne geldi arkadaşlar? on dokuz bölü otuz. Bu değer bir bölü R bir değeri. Bana R bir lazım. O zaman ters çeviriyorum bunu. R bir eşittir otuz bölü on dokuz ohm. R iki pardon şuraya R iki diyeceğim. Paralel bağlandığında R iki, seri bağlandığında R bir oluyor. Bizden R bir bölü R iki oranını istedik. Hemen oranlayalım arkadaşlar. R bir bölü R iki eşittir on sekiz bölü otuz bölü on dokuz. Şöyle alayım şuraya on sekiz çarpı on dokuz bölü otuz. Sadeleştirmemizi yapalım. altıya bölelim üç, altıya bölelim beş. Ne oldu arkadaşlar? R bir bölü R iki elli yedi bölü beş değerini bulduk sevgili gençler. Gayet basit anlamda seri ve paralel bağlı dirençlerin eşdeğer direnci nasıl bulunur? Buna baktık arkadaşlar. Vır formülü ne demiştik? Nasıl bağlı olursa olsun dirençlerimiz, biz bu vır formülünü mutlaka şöyle bir yanımızda tutacağız dedik arkadaşlar. Vır formülüne göre önce ne yaptım? Grafikten R'leri seçtim. Bunlar iletken tel, bu tellerin dirençleri lazımdı bize. Vır'dan R'yi çektim. V bölü I. Her biri için tam kesişme noktalarından V bölü I değerlerini hesapladım. Bunların dirençlerini bulduktan sonra da seri bağlama şu şekilde peş peşe bağlama, paralel bağlama şu şekilde çıkışları ve girişleri aynı olacak şekilde bağlama. Birinde peş peşe topluyorum. Diğerinde bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç, kaç tane varsa bu şekilde yazıyorum.
Ve paralel bağlamanın sonucunda R eş lazım olduğu için ne yapıyorum? İfadeyi ters çeviriyorum sevgili gençler. En temel sorularımızdan biridir. Örneklerimizden biridir. Evet, devam ediyoruz. Burada iletken tellerimiz gözüküyor. Sorumuzu bir okuyalım hemen arkadaşlar. sekiz L boyundaki telin direnci, şu telin direnci yirmi dört ohm olarak verilmiş bize arkadaşlar. Buna göre şuradaki aşağıdaki K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm olur, bunu soruyoruz. Şimdi biz bu şekilleri hatırlıyoruz. Nereden hatırlıyoruz? Direnç hesaplamasından hatırlıyoruz. Herhangi bir telin direncini nasıl hesaplıyorduk? Boyuna, kesit alanına, yapıldığı maddeye bağlı olarak yazabiliyorduk arkadaşlar. Şuraya hemen bir yazalım. Bunun direnci neymiş arkadaşlar? yirmi dört ohm. Bu yirmi dört ohm'u ben bu şekil üzerindeki bilgilere göre yazacağım. Yani neyi kullanacağım? R eşittir Rho L bölü S'yi kullanacağım arkadaşlar. Formülümüz buydu. Bu şekle göre direnç değerim yirmi dört ohm eşittir Rho çarpı telin uzunluğu yani boyu sekiz L bölü S. Şunlar gitsin arkadaşlar. üç eşittir Rho L bölü S geldi elime. Bunlar hep aynı telden yapılmış arkadaşlar. Soruda bunu belirtmemişiz. Şu anda söylüyorum. Hepsi bunlar aynı telden yapılmış. Aynı telden yapıldığı için bunların ro'ları aynıdır arkadaşlar. Kesitlerine bakıyorum. Bunların kesitleri de aynı. S'ler de aynı. S'leri de aldım. Öyleyse L dediğim yani bir uzunluğa düşen ohm ne kadar? üç ohm. Yani birim uzunluğa düşen direnç değerimiz üç ohm. Öyleyse ben şu her biri için direnci yazabilirim arkadaşlar. L'de üç ohmluk direnç oluyorsa beş L'de üç kere beş on beş ohmluk direnç olur. iki L'de iki kere üç altı ohmluk direnç olur. Burada zaten L var. Buradaki direnç üç ohm. Şimdi bu şekle göre ben bu dirençleri yerleştireceğim arkadaşlar. Hemen yerleştirelim. Şu beş L'lik direnci şöyle alıyorum. Bunun değerini kaç buldum? on beş ohm. Burada açık halini vermiş bize. Tel halini vermiş. Ben direnç halini yazıyorum arkadaşlar. Şöyle aldım. iki L için ne yazacağım? altı ohm.
L için ne yazacağım? üç ohm. Yukarıdaki şeklimiz bu şekilde bir direnç bağlamasına dönüştü arkadaşlar. Şurası nedir? Paralel bağlama. Paralel bağlamada eğer iki tane direnç varsa elimizde pratik olarak nasıl buluyorduk arkadaşlar? Çarpımları bölü toplamları şeklinde. altı çarpı üç bölü altı artı üç şeklinde yazabilirim burayı hemen. bir bölü R eş de diyebilirsiniz. Ama iki tane olduğunda bu pratik olarak kullanılıyordu. Ne geldi o zaman burası arkadaşlar? on sekiz bölü dokuzdan iki ohm geldi. Öyleyse elimdeki yeni durum on beş ohmluk bir direnç vardı. Buraya seri olan değerimiz şimdi kaç oldu arkadaşlar? iki ohm oldu. Öyleyse bu K L noktaları arasındaki eş değer direncimiz en sonda bu on beş ve iki seri olduğu için ne geliyor arkadaşlar? K L arasındaki eş değer direncimiz on yedi ohm geldi sevgili gençler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Temel örneklerimiz bunlar. Daha çok çok soru çözeceğiz arkadaşlar elektrik devreleriyle ilgili. Evet, bugün dikkat ettiyseniz üzerinde durduğumuz örnek tipleri genellikle direncin boyu ve kesit alanının verildiği, bunun Ohm yasası devre olarak ifadesi şeklindeki sorular arkadaşlar. üç L uzunluklu telin direnci R'dir demişiz. üç L uzunluklu telin direnci, yani şu birinci şekilde gördüğümüz bu telin direnci R. Onu bir yazalım. Tel L uzunluklu üç parçaya ayrıldıktan sonra şekildeki gibi yerleştiriliyor. Üst üste olacak şekilde. üçe bölmüşüm. Yani ben bunu üçe böldüm ve şu şekilde yerleştirdim. Son durumda buradaki direnç R üssü diyelim buna. Acaba kaç R'dir arkadaşlar? Şimdi ben bu teli üç eşit parçaya böldüğüm zaman uzunluğu değişti mi arkadaşlar? Değişti. Nesi değişmedi? Kesit alanı değişmedi. Her bir böldüğüm parçanın kesiti yine S. O zaman yine Rho L bölü S cinsinden o formülü bir yazalım arkadaşlar. Birinci telimiz için R eşittir Rho L üç L uzunluğu bölü S. Bunun değeri neymiş arkadaşlar? R'ymiş. Şu ikinci duruma bakıyorum. Bakın bu ikinci durumda ne oldu artık? Şuranın toplam kesiti kaç S oldu? üç S oldu arkadaşlar. Bu ikinci durum sanki nasıl davranır? Şurası üç S kesitli, boyu da L uzunluklu bir direnç gibi davranır. Bu R üssü dediğim yeni şeklin direnci. O zaman R üssünü de ifade edelim.
R üssü eşittir Rho çarpı. Burada Rho değişmez. Neden? Çünkü aynı teli kesiyorum arkadaşlar. Bu Rho ile ilgili bilgileri lazım olduğu zaman size Ö S Y M zaten verir. Ama böyle bir soruda vermeye gerek yoktur arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten aynı teli kesiyorum. Aynı teli kestiğim için Rho değerimiz değişmeyecektir. Rho çarpı son durumda uzunluk L, kesit alanı üç S oldu arkadaşlar. Evet, şimdi R üssünü R cinsinden hesaplayabileceğim. Hemen oranlayalım bunları. Şöyle bir çekeyim, oranlayayım. Rho'lar gitsin, S'ler gitsin, L'ler gitsin. Ne geliyor arkadaşlar? R bölü R üssü eşittir üç bölü bir bölü üç mü? Bu da ne yapar? dokuz mu geldi buradan arkadaşlar? Öyleyse R bölü R üssü eşittir dokuz ise R üssü eşittir R bölü dokuz değerini bulduk sevgili gençler. Evet, bu da böyle bir örneğimizdi. Bu örneklerimiz temel örneklerimiz arkadaşlar. Bunları güzel oturttuktan sonra diğerleri de yavaş yavaş gelecek. Bir konuyu oturtmadan diğerine geçmiyoruz arkadaşlar. Birbirinin üzerine koyarak gidiyoruz çünkü. Acelemiz yok. Öğrenirken hiç acelemiz yok. Güzelce sindire sindire öğrenin. Ondan sonra devam edin. Evet, gelelim şöyle bir örneğimize. Her birinin direnci on iki ohm olan özdeş üç tel. Her birinin direnci on iki ohm. Özdeş üç tel ne demek arkadaşlar? Aynı maddeden yapılmış. Yani bunların ro'ları aynıdır sevgili gençler. Şekildeki gibi bağlanmış K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur dedik. Bir tane telin direnci on iki ohm sevgili arkadaşlar. Bir tane diren, bir tane telin uzunluğu ne kadar? iki L. Bunlar özdeş üç tel olduğu için bunların kesit alanları ve ro'ları aynı arkadaşlar. Özdeş teller, S'ler aynı. Sadece belli yerlerde uzunluk farkları var. iki L'de şöyle iki L boyundaki bu telin direnci on iki ohmsa bir tane L'lik kısma ne yazarım arkadaşlar? altı ohm yazarım. Niye? Formülümüz neydi? R eşittir Rho L bölü S idi. Rho sabit, S sabit, uzunluk ve direnç doğru orantılı. S ya da A dedik. Aynı şey arkadaşlar. Kesit alanı demek. S ile de gösterilir, A ile de gösterilir. Evet, devam ediyorum. Öyleyse her bir L uzunluklu dirence altı ohm yazsam. Bakın şurası altı ohm.
Şurası L, altı ohm. Şu hemen üst kısmı, burası da L, burası da altı ohm. Şurası L, altı ohm. Şunun aynı boyu şurada da L, burası da altı ohm. Burası da L, burası da altı ohm. Şimdi böyle bir şekilde ben nereyi görmeliyim arkadaşlar? Paralel mi bağlı, seri mi bağlı onu görmeliyim. Nasıl görürüm peki? Şimdi bakalım gençler, şuraya bakalım. Şu altı ohm ve şu altı ohm. Bakın şurada da kesit aynı. Şurada da kesit aynı. Şunlar nasıl? Giriş noktaları ve çıkış noktaları aynı olan iki tane iletken tel. Yani şurası birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Aynı şekilde şuralara bakıyorum. Şununla şu kısım arkadaşlar, yine burası da S. Şu kısımla şu kısım. Şu taradığım yerde de yine buradaki altı ohm ve buradaki altı ohm birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Şurası paralel. Şurası paralel. Ve burası, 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 burası birbirlerine nasıl? Seri. O zaman ben bu şekli şöyle açabilirim arkadaşlar. Şöyle biraz daha güzelleştireyim. Şuradan geldim. K ucundan geldim. Şurada kim var? altı ohm var. Bunu yazdım. Şurada iki tane altı var. Bu iki altı birbirlerine nasıl? Paralel. altı, altı. Devam ediyorum. Bu altı, altı bir tane daha paralel bağlı olanlar var. Onları da aldım. Daha sonra da şu altıya bunlar yine nasıl? Seri. Şu şekilde çizebilirim arkadaşlar devremi. Öyleyse devam ediyorum. Hemen üzerine yerleştirmeye devam ediyorum. altı bölü ikiden şurası ne oldu? üç ohm. Aynı değere sahip iki direnç paralel bağlı. iki tane altı var. altı bölü iki yapıyordum pratik olarak. Burada da iki tane altı var. altı bölü iki yapıyorum. üç ohm pratik olarak. Bakın şurada paralel bağlıydı. Buranın eşdeğer direnci üç oldu. Paralel bağlıydı. Eşdeğer direnci üç oldu. Sonra bunlar peş peşe devam ediyor zaten arkadaşlar. Şurası da nasıl birbirine seri. Öyleyse en son durumda eşdeğer direncim altı artı üç artı üç artı altı. Ne oldu arkadaşlar? on sekiz ohm geldi K L arasındaki eşdeğer direncimiz. Evet sevgili gençler, bu şekilde bize normal direnç değil de şu şekilde kesiti ve uzunluğu belli olan tel olarak da verilirse biz bunu yine normal dirence benzeterek güzel bir şekilde çözüm yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Evet, şöyle bir örneğimiz var yine. Özdeş dirençli çember şeklindeki iki iletken. Özdeş dirençli. Ne demek özdeş dirençli arkadaşlar? Bunun direnci neyse bunun direnci de o. K L arasındaki eşdeğer dirençlerinin oranı. Normal bir tel olarak bunlar özdeş dirençli. Uzunluk olarak sahip oldukları direnç özdeş. Yani R eşittir Rho L bölü S D. Aynı uzunluğa aynı direnç düşüyor arkadaşlar. Bunların bağlanma şekli farklı olduğunda eşdeğer dirençleri tabii ki farklı olacak. Hemen bakalım. Birinci şekilde bağlanmamız bu şekilde. İkinci de bağlanma bu şekilde. Şurası doksan derece. O zaman ben şuradaki telin uzunluğuna L dersem arkadaşlar, şu diğer kısma düşen telin uzunluğu kaç L olur? üç L olur. Şu kısma L dedim. Tersten baktığım uzunluğa da üç L dedim. Burayı da şöyle alayım isterseniz. Buraya da üç L dedim. O zaman biz bu özdeş teller için arkadaşlar, özdeş çemberler için R ve L'nin doğru orantılı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, bunlar özdeş olduğuna göre R'ları aynı, S'leri aynı. Yine uzunlukla orantılı bir şekilde R değeri vereceğim. O zaman L uzunluklu parçanın direncine R dersem, üç L uzunluklu parçanın direnci üç R. Toplam ne kadar oldu bu çemberin uzunluğu? dört L. Bu dört L'yi birinci şekilde baktığımda arkadaşlar yarısı, yani iki L'lik kısım var. iki L'lik kısım var. Yarı yarıya böleceğim. Öyleyse L kısma R kadar direnç düşüyorsa iki L'lik kısma iki R kadar direnç düşer. Burası da yine iki L. iki L'lik kısma yine iki R kadarlık direnç düşer. Evet, hangi parçaya ne kadarlık direnç düşüyor bunları bulduk. Şimdi geliyoruz arkadaşlar bunları devre şeklinde çizmeye. Hemen çizelim devre şeklinde. Birinci şeklimiz K L arasında K ucu ve L ucu giriş ve çıkış uçları birleştirilmiş. Yani bunlar paralel bağlı arkadaşlar. O zaman şuraya K diyorum birinci şekil için. Şuraya iki R, alttaki kısım yine iki R. Şöyle oldu K L uçları arasında. İkinci şekle bakıyorum. İkinci şekle bakıyorum. Yine K'dan L'ye, K'dan L'ye. İki direnç de K L arasında. Demek ki bunlar da paralel bağlı. Öyleyse alıyorum bunu da şu noktaya K noktası diyelim. Şöyle çizeyim yine. Şu kısım üç R. Şu kısımda R.
Bu da şöyle paralel bağlı oldu. Şimdi her bir devredeki eşdeğer dirençleri hesaplayabiliriz arkadaşlar. R bir kaçmış, R iki kaçmış. Şuraya R bir dedik. iki R, iki R. Aynı dirençten iki tane var. Pratik olarak ne yapıyordum? iki R bölü ikiden R. R birin eşdeğer direnci ne oldu arkadaşlar? R. Birinci şekildeki eşdeğer direncimiz. İkinci şekle bakıyorum. iki tane var. iki tane olduğu zaman da pratik olarak ne yapıyordum? R iki diyelim bunun eşdeğer direncine de. Çarpıp toplamına bölüyordum. üç R çarpı R bölü üç R artı R. Ne oldu? üç R kare bölü dört R. Şunlar gitti. üç R bölü dört. Bu da R iki değerimiz. Bizden bu ikisinin değerlerinin oranını istiyoruz arkadaşlar. R bir bölü R iki eşittir. R bölü üç R bölü dört diyeyim şöyle. R çarpı dört bölü üç R. Şu R'ler gitsin. Ne oldu arkadaşlar? Cevabımız dört bölü üç oldu sevgili arkadaşlar. Bu sorular önemlidir. Üzerinde dikkatle durmamız gereken örnekler arkadaşlar. Bugün sizlerle R direncinin kesit alanı uzunluk bağıntısından yola çıkarak devre kurma ve bunlarla ilgili örneklere baktık arkadaşlar. Diğer dersimizde yine devam edeceğiz. Her bir dersimizde farklı örnek tipleri üzerinde duracağız. Aynı mantığa sahip olan örnek tipleri üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Lütfen bir dersi çok güzel bir şekilde sindirmeden diğer derse geçmeyin sevgili gençler. Evet, bugün de sizlerle şöyle güzel bir küçük hikaye paylaşmak istiyorum dersi bitirmeden önce. Ee, hikaye bu ya arkadaşlar. Bir gün zengin bir baba oğlunu bir köye götürüyor. Bir yolculuk yaptırmak istiyor oğluna. Amacı ne? Bu yolculukta tek bir amacı var. İnsanların ne kadar fakir olduğunu göstermek. Herhalde insanların fakir olduğunu gösterecek ve oğlunun da elinde tuttuğu fırsatların kıymetini bilmesini isteyecek belki de. Ama adamın amacı insanların ne kadar fakir olduğunu göstermek. Evet, çok fakir bir ailenin evine giderler. Köyde o fakir ailenin evinde iki gün geçirirler. Misafirlik bitip de kente, kendi evlerine dönerlerken yolda baba oğluna sorar. İnsanların ne kadar fakir olduklarını gördün değil mi oğlum? Çocuk cevap verir. Evet baba, gördüm. Neler öğrendin peki, anlat bakalım der babası. Çocuk şöyle söyler.
Şunu öğrendim baba. Bizim evimizde bir tane köpeğimiz var. Onlara gelince köydeki bütün köpekler onların sayılır. Bizim bahçede çok büyük bir havuzumuz var. Onlarınsa sonu olmayan bir dereleri. Bizim birkaç tane halımız var. Farklı renklerde. Onların ise yemyeşil, göz alabildiğince uzanan çimenleri var. Bizim görüş alanımız karşı apartmana kadar. Onların ise görüş alanı bütün bir ufuk, masmavi gökyüzü, sonsuzluğu özgürce görüyorlar. Oğlu bu şekilde konuşurken babası söyleyecek hiçbir söz bulamıyor ve çocuk ekliyor. Teşekkürler baba. Ne kadar fakir olduğumuzu gösterdiğin için teşekkürler. Evet arkadaşlar, elimizdeki zenginliklerin kıymetini bilelim. Alabildiğince uzanan gökyüzünü rahatlıkla izleyebiliyorsanız, dışarı çıkıp nefes alabiliyorsanız, ders çalışabiliyorsanız, çalıştıklarınızı anlayabiliyorsanız, okuduğunuzu görüyorsanız, yazınızı yazıyorsanız bunlar gerçekten çok çok büyük zenginlikler. Bunların kıymetini bilelim diyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bildirimlerinizi açık tutun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.